Anneciğim, Umut, hani kardeşinde neden test yapıldığını sormuştun ya.
O hasta değil değil mi?
Yok oğlum. O hasta değil ama sana söylememiz gereken bir şey var.
Tamam.
Söylerken de doktor abiden yardım etmesini istedik.
Çünkü onlar doktor. Herkese yardım ederler. Onların süper güçleri vardır.
Evet oğlum. Oğlum, bak bir tane. Sen hastaymışsın.
Anne ağlama. O kadar da acımıyor.
Hayır, onun için değil. Daha başka bir hastalık.
Grip gibi mi Eylül abla? Leyla'ya da bulaşır mı?
Hayır, kimseye geçmez oğlum. Ali Bey.
Umut. Umut. Dostum. Farklı bir şekilde hastasın sen. Daha önce hiç olmadığın bir şekilde.
Serum takacak mısınız?
Takmayacağız.
Yaşasın. O şeyi hiç sevmiyorum. İsterseniz ateşimi ölçebilirsiniz.
Ateşin yok ki ölçelim.
Bu iyileştiğim anlamına mı geliyor?
Hayır dostum. Maalesef. Üzgünüm ama iyileşemiyorsun. Çünkü senin hastalığının bir tedavisi yok ne yazık ki.
Dedem hastalandığında olduğu gibi mi?
Evet oğlum.
Ama öldü. Ben de mi öleceğim?
Evet. Ama uzun bir süre sonra.
Bir yıl sonra mı?
Yok, daha uzun. Mesela 5 yıl.
5 yıl mı? Çok uzun bu ya.
Evet.
Peki bu hastalıkta dondurma yeniliyor mu?
Oo, istediğin kadar yiyebilirsin. Yani istediğin kadar derken annenin izin verdiği kadar.
Dondurma da yiyebiliyorum. Üzülmeye gerek yok.
Evet bir tanem.
Tabii ki yiyebiliriz.
Bence bu dondurma bir mucize.
O ne demek?
Annemlerin konuşurken duydum. İyileşmem için mucize gerekiyormuş. İşte yedikçe daha iyi hissediyorum. Bence dondurma mucize şekilde iyileştirecek beni.
Güzel. Ama eğer gerçek bir mucizeye inanmak istiyorsan bence kendine bak.
Neden? Ben bir mucize miyim ki?
Evet. Hem de en güçlüsünden. Çak.
Can'ın test sonuçları çıktı. Sonuçlar negatif. Hastalığı taşımıyor.
Hocam sen bana dünyaları verdin. Hocam dünyaları verdin. Allah'a şükür.
Anne anne biliyor musun ben bir mucizeymişim. Ali abi öyle söyledi.
Annem sen mucizesin, güzelliksin, canımsın benim. Eylül ablana hoşça kal de.
Görüşürüz Eylül abla.
Umut'a niye öyle bir şey söyledin?
Mucize olduğunu mu? Öyle çünkü. Bir insanın öleceğini böyle büyük bir neşeyle karşılaması sence mucize değil de ne? Görüyorsun işte Eylül. Herkesin mucizesi farklı.
Benim işim mucizelerle değil, gerçeklerle.
Ha. Anneyle bebeği nasıl?
İkisi de gayet iyi hocam. Birkaç sıkıntı oldu ama hallettik.
Duydum. İyi iş çıkarmışsınız, tebrik ederim.
Bir sorun var hocam.
Parçalı taşikardi ile birlikte aritmi. 180'leri görüyoruz. Can sıkıcı olmaya başladı artık. Beta blokerlara başladık.
Hastanın babasını görebileceğini söylemişti. Doğuma ancak bu şekilde razı oldu.
Sanırım şimdi de artık neden göremeyeceğini söylemek zorunda kalacaksın.
Cihan Bey'in kontrollerini aksatma sakın. Devamlı gelişmelerden haberdar et beni. Beklediğimiz iyileşmeyi gösterirse haftaya taburcu edeceğiz.
Aksatmıyorum hocam, siz hiç merak etmeyin.
Alo? Heh, onaylandıysa arşivdeyseniz geliyorum. Tamam.
Arşivde ne yapacaksınız hocam?
Bir şey araştıracağım. Var mı başka merak ettiğim bir şey?
Neredesin lan gübre? Alo! Beni çağırıyorlar. Üzgünüm, bundan sonra yalnız devam etmek zorundasınız.
Tüh.
Buyurun hocam. Aradığınız dosyalar burada hocam. Hocam bana ihtiyacınız olursa ben koridorda olacağım.
Tamam, sağ ol.
Hocam, bir şey lazım mı?
Yok yok. İşim bitti zaten.
Kolay gelsin.
Bak kızım. Doktor kolay bir ameliyat dedi. Çabucak ayağa kalkacaksın dedi. Korkma benim güzel kızım.
Onu bunu bilmem valla. Sen ayağa kalkamazsan ben senin yanına uzanırım.
Oh. Güzel kızım.
Oyun oynuyorsunuz benimle öyle mi?
Evet Sinan Bey. Sizin bana verdiğiniz raporu dosyaya koyduktan sonra aradım zaten. Evet, aynen sizin istediğiniz gibi yaptım efendim.
Bana bak, kimsenin haberi olmayacak ama.
Tabii tabii. Tabii Sinan Bey. Merak etmeyin. Kimsenin haberi olmayacak. Saygılar efendim.
Tamamdır.
Ben kendimi koruyabilirim.
Her zaman koruyamazsın. Bazen başkalarına ihtiyaç duyarız.
Neredesin Ali Asaf? Tamam. Yanına geliyorum.
Tamam, girişte bekliyorum seni.
Bitti sonunda. İnanılmaz bir gündü.
Vakayı duydum. İlginçmiş sahiden.
Monitörde düz çizgiyi gördük. Ölüm saatini de ilan ettik. Sonra adam gözlerini açtı.
Lazarus sendromu diyorsun yani. İşte nadir de olsa görünüyor bazen.
Allah benim bunca yıllık doktorluk hayatımda ilk defa görüyorum. Olumsuz canlandırma sonrasında hayata dönüş.
Belki de sadece bir mucize.
Ben bu arada senin ayağını sormayı unuttum. Daha ne kadar kalacak?
Kalacak biraz da.
Merhaba hocam. Nasılsınız?
İyi, iyi. Antrenmanlara başlasak daha iyi olacağım ama.
Merak etmeyin hocam, aklımda. Çok kısa özel bir şey konuşabilir miyiz?
Tabii.
Ben de çıkıyordum zaten.
Biraz bekler misin? Seninle konuşmam gereken bir şeyler var.
İyi akşamlar hocam. Ben bir şeyi bölmedim değil mi?
Hayır. Ya bugün yeni doğan torununu görebilmek için tekrar dirilen bir hastadan bahsediyorduk. Sen hala mucizelere inanma Eylül. Al sana mucize. Bence bayağı etkileyici.
Gözümle görmediğim bir şeyden o kadar etkilenmem ben.
Hı. O zaman sana şöyle söyleyeyim. Bana bir gün evet diyene kadar direneceğim. Ölmek yok.
Beni etkilemek için şu an daha basit bir yol var. Ondan başlasam.
Hı hı. Romantizm anlayışın da aynı sen gibi çok güzel.
Eski bir rapora beraber bakabilir miyiz diye soracaktım.
Ne raporu?
Garip birini gördüm de bir bakacağım. Sonra konuşuruz.
Her konuşmamız bir gariplikle bitiyor. Hadi bakalım.
Of. Nöbetim bitti, ben de bittim. Al. Yarın görüşürüz.
Görüşürüz hocam.
Buradan siyahlı biri geçti mi?
Hayır hocam.
Ben de görmedim. Geçen birisi olmadı.
Şahan Bey'in adamlarından mı bahsediyorsunuz?
Onlar olamaz ki. Onlar az önce gittiler.
Nasıl gittiler?
Bilmem. Bayağı buradan geçip gittiler.
Doktor hanım, niye bu kadar telaşlısınız? Bir şey mi oldu?
Sizi yatağınızda göremeyince panikledim bir an.
Ha. Tuvaletteydim.
Korumalarınız nerede?
Sizi dinledim, gönderdim. Sayende bu yaştan sonra kadın söz dinlemeye de başladık.
İyi, ne güzel işte.
Siz niye geldiniz?
Ben sizin doktorunuzum. Gelmem için sebep mi olması lazım?
Sizdeki bu gider de şu alemde kimse de yok vallahi.
Tamam, buyurun hadi yatağınıza geçin. Ayakta kalmayın.
Hemen hemen ne demek? Yeter ki siz sinirlenmeyin.
Yukarıya mı?
Aşağıya.
Hayırdır? Film bitmiş gibi.
Özür dilerim hocam. Açlıktan ölüyorum.
Niye yemedin mi bir şeyler?
Vaktim olmadı ki.
E git ye o zaman.
Olmaz, işim var.
Ne işin var? Nereye gidiyorsun?
Şu mafya liderinin pansumanını yapacağım.
Cihan onun adı. Mafya lideri deyip durma.
Ya, yanlış bir şey yapacağım da beni çekip vuracak diye korkuyorum da.
Hadi ver şunu bana, ben yaparım.
Olmaz olmaz hocam. Kızarlar bana.
Ya tamam, Eylül Hoca öyle dedi dersin. Hadi in şu katta fikrimi değiştirmeden.
Çok sağ olun hocam. Siz bir meleksiniz.
<laughs> Allah Allah.
Sessiz olun doktor hanım. Yoksa sizin de sonunuz iyi olmaz. Duydunuz mu? Duydunuz mu dedim? Ne çok arayanım var. Ver şunu.
Doktorum ben. Telefonu açmazsam ne yapıp edip bulurlar beni.
Otur! Otur yerine. Otur yerine. Otur yerine. Yaklaşma!
Tamam.
Merak etme. İşim fazla uzun sürmeyecek. Görmek istemiyorsan defol git. Umurumda bile değil. Yaklaşma.
Garip birini gördüm de bir bakacağım. Sonra konuşuruz.
Bir şey mi oldu? Her şey yolunda mı? Hı.
Çok zor değil mi böyle eli kolu bağlı karşımda? He? Yaklaşma. Kardeşim nerede? Kardeşim nerede?
Tamam dur. Adam sana cevap veremez. Ağzı kapalı.
Öldürdü onu. Kardeşim onun yanında çalışıyordu. Onun adamıydı. Yanından ayrılmak istiyordu. Cebine 3-5 kuruş para koydu, kandırdı onu. Kardeşim her gün yanından ayrılmak istediğini söylüyordu. Ama şimdi 3 aydır ortada yok. Yaklaşma!
Tamam bir dakika. Tamam, tamam bak. Geride kimsen yok mu senin? Hapse düşeceksin.
Annem var. Her gün ağlayan annem var.
Yazık değil mi ona? Ha?
Yaklaşma.
Ne yapacak tek başına?
Gurur duyacak benimle. Aslan oğlum diyecek. Kardeşinin kanını yerde koymadın diyecek. Helal olsun diyecek.
Duymaz. Anne o. Yüreği yanar. Bak yapma. Yapma bu adam için. Bu adam için elini kana bulama. Değmez. Bak sen iyi birine benziyorsun. Tamam mı? Buluruz kardeşini.
Yaklaşma.
Bak yapma, olan sana olacak. Yapma, ver. Hadi. Hadi ver. Oğuz, hastayı kurtar. Bırak. Bırak ölecek, bırak.
Ölsün. Gebersin.
Sevdiğim herkesi gözlerimin önünde kaybettim ben.
Anne, baba. Gitmeyin.
Hazır mı? Erkek. Ölüm saati 10.51. Kadın. Ölüm saati 10.53.
Gitmeyin. Anne baba gitmeyin.
Bunun tekrar olmaması için şimdi benim bir mucizeye ihtiyacım var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.